Şimdi başlıyoruz. Dark Riddle. Diyor ki hediyeleri bulmak için buz platformlarını gezin. Zencefilli kurabiyeyi bul diyor. Değil mi Hüma?
Evet.
Çok zor bu arada. Aa, kurabiye burada.
Ama Allah.
Allah! Tamam, bulduk. Başa dönelim. <clears throat> Şimdi bak, burada bir tane kızak var, tamam mı?
Tamam.
Şimdi he, bütün hediyeleri bulup bu kazağa koyacağız. Sonra da Noel Baba onları dağıtacak.
Evet.
Bu kadar.
Evet, kolaymış yani. Ama Dark Riddle'ı yakalamamız gerek.
Aslında kolay. Evet, yakalanmamamız gerek.
Kartopu atıyor, dikkat et. Abi dikkat et.
Şimdi buradan nereye gideceğiz?
Sen parkurda iyisin.
Arabayı da bulduk. Şimdi.
Abi hadi hadi hadi. Lütfen.
Bu arada kardan adamlar kartopu atıyor.
Evet.
Onu gördük.
Abi, abi çok dikkat et ben gerek. Ben yapayım, ben çok iyiyim.
Dur. Buradan nereye gidiyoruz? Yukarı mı?
Evet galiba. O hala kovalıyor beni.
Aa, şurada bir tane şey var.
Ben.
Düşmeyelim. Allah. Evet. Şunu aldık. Şimdi kızak bulacağız.
Evet.
Kızak da küçük bir şeydi galiba.
Evet.
Buraya nereden? Şuraya. Uf. Hadi. Of.
Hadi. O hala geliyor ya.
Buradan karşıya.
Bak ya. Komşumuz çok sert.
Buradan nereye?
Buradan ha, evet kızak mı?
Ha, burada bir tane daha var. Bir drone bul diyor. Drone şu ipte miydi?
Evet, drone shift'teydi. Abi burada aşırı e, dikkatli olman lazım.
Uf.
İstersen yapabilirsin. Bunu asla unutma. Tamam mı? İstiyorsun.
Buradan geçiyoruz.
Ben Dark Riddle'ı bitirmek istiyorum.
Bitireceğiz, bitireceğiz. Hadi.
Ben havuz bölümleri yaptım abi.
Hayır ya.
Hmm.
Başa döneceğiz.
Şimdi başta. Abi geliyor.
Gördüm gördüm, bir şey yok. Neredeydi? Başlangıç. Koş koş koş. Başlangıç nerede lan?
Abi Dark Riddle geliyor.
Ha, gelsin ne olacak? Evet.
Heh, gelmiyor.
Tekrardan of. Şimdi baştan başlayacağız ya.
İyi. Çok arkada kaldı. Aşırı arkada kaldı.
Evet.
Ya şimdi hepsine bir daha mı başlayacağım? Abi bu sefer ben yapayım mı?
Ha, bir dakika.
Lütfen.
Tamam, bir dakika. Bir sonra, biraz sonra alacağım ama. Ah. Evet, şimdi Hüma'da sıra, düşme ama.
Allah. Nere, ne, nereydi abi?
Karşıya gideceğim.
Şuraya bak.
Aha. Düşme.
Allah, burada şey varmış. Boşluk. Abi o abi.
Korkma korkma. Anlaştık. Evet. Şimdi buradan karşıya geçtik. Buradan buraya. Burada küçük bir parça var.
Abi çok dikkatli ol.
Burada parçalar küçülmüş.
Evet. Eriyor ya. Eriyor galiba.
Buradan nereye geçiyoruz?
Ee, buradan şuraya geçiyorduk galiba. Evet. Düşme düşme.
Tamam, dikkatlice.
Çok dikkatli ol.
Uf, kastı.
Donuyor.
Evet, buradan nereye? Oo, şu an durduğumuz yere bakın ha. Evet.
Şuraya da.
Buradan buraya. Buradan da şuraya. Şuradan da oraya.
Hadi abi yap, bitireceğiz bu bölümü.
Oradan da şuraya.
Donuyor.
Oradan da şuraya.
Donuyor. Donuyoruz bu arada.
Şuradan da oraya. Oradan da şuraya.
Dark Riddle şu anda arkamızdan geliyor. Gelmiyormuş.
Gelemez ki.
Evet, gelemez. O düşer. Biz düşmeyiz ama. Burada çok merak ediyorum. Dark Riddle'ı kim oynadı?
Kimse. O robot. Oyunun robotu. Of, hadi düşmeyelim.
Bir şey söyleyeceğim. Dark Riddle buraya yükseğe atlarsa oyunun hilesi olur mu değil mi? Hile yaparlar yani.
Evet.
Öyle öyle yapacağını hiç sanmıyorum. Biz oraya oraya kadar atlayamıyoruz yani. Abi burada aşırı dikkatli olman lazım.
Şimdi. Şöyle.
Dikkat et.
Çok zor.
Aşırı derecede zor. Yani yavaş gitmen lazım ama. Evet, yavaş gitmen lazım. Dur abi.
Dur, onlar burada. İşte kızağına şimdi bu ipi geçip kızağına koyacağız hediyeleri.
Kızlar nerede ki?
Arkada.
Bunun arkasında mı? <gasps> Hayır, hayır, hayır.
Ama düşmedi.
Abi geliyor, geliyor. Abi.
Gelemez. Kızağ nerede Noel Baba'nın?
Nerede?
Hemen bakalım.
Kızlar burada değildi.
Nerede ki?
Abi mahalledeydik za. Mahalleye gitmen lazım. Abi orada karnım e, oyuncaklar.
Evet. Şimdi burada altı saniyemiz kaldı. At. At.
Olmazsa reklam yaparız.
At. Arabayı da at. Çantada bir tane daha olacak. Demek.
Hadi yapalım.
At.
Dark Riddle lütfen gel. Evet yaptık.
Evet.
İzliyorum bakalım ne olacak.
Noel Baba'yı kazandırdık.
Ben izleyeyim mi?
Evet. Dark Riddle şaşkın.
Bakalım ne olacak.
Ve bu serimiz de böyleydi.